Tezek olmazsa olmaz değil mi bu? He. O bokuna oluyor.
Ya da güzel olsun, yenecek o da sonuçta.
Gözüm kör oldu yemin ederim.
Şey, kapıyı açsak artık şey yok.
Daha güzel yapayım.
Bak kavurmasını bol koyduk.
Cevizini bol koyduk.
He, her şeyini bol koyduk.
Baksana.
Azıcık Nail ablayla ters düştük ama.
Yo, Nail abla diyor ki bol koyun güzel olsun diye.
He.
Misafirinize mahcup olmayın diye.
He.
At ortaya da atan buraya diye.
He.
He.
Oldu mu olmadı mı diyor.
Yeter bu sefer de huylanmak kötü olur. <laughs> Doldurak.
Üstünün hamurunu koydular şimdi.
Bunun üstüne ne süreceksiniz?
Yağ süreriz.
Başka?
Başka bir şey istemez. Ana.
Bir de Nail abla diyor ki ben bilmem ben bilmem diyor. O bence öyle diyor ki ne?
Yapmıyor diyor.
Her gün aralar Nail'e bir saç kömbesi yap da gerek yiyek derler.
Yok. Ben çok güzel yapamayayım. Hatice güzel yapıyor. Yurdanur'la Zeynep güzel yapıyor.
Onun için işin içinden sıyrılıyor bence.
<laughs> Hatice olsa şimdi kenarını ne güzel kıvırırdı. Ben bilemeyim ha.
Nail abla üstüne atılan iftiralara karşı ne diyorsun?
Beni suçluyla. Yağın şey, kömbenin ortası böyle açılacak. Yağları dışına taşacak. Lokur lokur kaynayıp dışarıya taşacak.
Kim kesecek?
Baban. Yusuf'una baban kesecek ya da Ercan'la baban. Yağ koyun korsazda. Evet. Her şeyini bol yapın. Güzel olsun. Misafirlerinize mahcup olmayın.
Video çekiyoruz zaten.
Ne kadar çok ateş.
Asıl olay tezekte.
Ateş gayet çok olmuş.
Bir altını düzle öyle. Dur.
Piştim bu taraf. Bu tarafı da bilmiyorum.
He, hem de bu taraf ince tarafı değil mi?
He, pişmiş tamam. He.
Ya bilmiyorsanız bilmiyorsunuz bir şey yapmıyorsunuz.
Altına un atıydı, emikkom altına un atıydı, pıttık unu hiç yapışmıyor.
Hı, atmadın mı?
Biz de attık da az mı oldu demek az atmışık, yapışmış.
Evet.
Dur hele dur bak şeyler.
Yapışmış, yapışmış.
Nami nerede şimdi?
Hamurda şey diyeceğim.
Çok mu yapışmış?
Burada buraya gelmeyecekler mi?
İçeride mi yiyecekler, burada mı yiyecekler?
İçeride la.
İçeri söyledim. O da daha sıcak var. Belki biraz soğursa da çıkar.
Gel.
Gidin baba.